Kıymetli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, İtalya Başbakanı Mario Draghi ile yaptığı görüşmede yaptırımların kaldırılması halinde gıda krizinin çözümüne katkı sağlayabileceklerini söyledi. Kremlin'den yapılan açıklamaya göre Putin, Draghi ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Putin, Karadeniz ve Azak Denizi'ndeki limanlardan sivil gemilerin güvenli çıkışı için her gün insani koridoru açtıklarını belirterek Ukrayna'nın Rusya ile müzakereleri dondurmasını da değerlendirdi. Küresel gıda güvenliği konusunun da detaylıca ele alındığı görüşmede Putin, Rusya'ya yönelik tarım ürünlerinin dünya pazarlarına arzıyla ilgili sorunlarla ilgili suçlamaların asılsız olduğuna dikkat çekti. Putin, ortaya çıkan sorunların üretim, lojistik zincirlerinin işleyişindeki aksamalar ve Covid on dokuz salgını döneminde batılı ülkelerin uyguladığı mali politikalarla ilgili olduğuna işaret etti. Gıda alanındaki sorunların A B D ve Avrupa Birliği'nin Rusya'ya yönelik yaptırımlarla ağırlaştığının vurgulandığı görüşmede Putin, batılı ülkelerin siyasi gayelerle uyguladığı kısıtlamaların kaldırılması şartıyla Rusya'nın tahıl ve gübre ihracatı yoluyla gıda krizinin aşılmasına önemli bir katkı yapmaya hazır olduğunu belirtti.